Silo serisinin sekizinci bölümü için tahminlere odaklandığımız bu analizde hikayenin merkezine Quinn'in mektubunun etkilerini yerleştiriyoruz. Quinn'in mektubu dizide şimdiye kadar gördüğümüz olayları kökten değiştirecek bilgiler içeriyor. Bu mektup, siloların amacını ve tarihini derinlemesine sorgulamamıza neden oluyor. Ancak önce Silo on yedideki gizemli varlık ve Solo'nun hikayesi gibi paralel gelişmeleri inceleyelim. Silo on yedinin hikayesi giderek daha karmaşık bir hale geliyor. Son bölümde Juliet'in su altındaki oksijen kaynağını kesme girişimi Silo'da başka birinin varlığına işaret etti. Solo'nun bu olaylara karışmış olabileceği düşünülebilir ancak sahnede izleyiciye gösterilen ipuçları Silo'da üçüncü bir kişinin daha olabileceğini hissettiriyor. Juliet'in ipleri çıkardığı sahneler veya oksijen saldırısı gibi detaylar yalnızca bir gizem unsuru değil, aynı zamanda olay örgüsüne yönelik bir tehdit yaratıyor. Quinn'in mektubu Bernard ve Lucas'ın hikayesinde önemli bir dönüm noktası. Mektubun içerdiği bilgiler siloların yalnızca bir kıyamet sonrası sığınağı mı yoksa daha büyük bir insanlık deneyimi olduğunu sorgulatıyor. Bernard'ın silo'nun üç yüz elli iki yıldır var olduğunu öğrenmesi ancak daha fazlasını öğrenememesi Quinn'in mektubunun potansiyel etkisini artırıyor. Bernard'ın lider olarak değişen duruşu hikayenin merkezinde yer alıyor ve onun nihayet bu sistemin karanlık sırlarıyla yüzleşmesini izlemek izleyicilere derin bir tatmin sağlayacak gibi görünüyor. Juliet ve Solo, Silo on yedideki diğer varlığı keşfetmek için zorlu bir süreçten geçiyorlar. Solo'nun geçmişine dair ipuçları bu varlığın kim veya ne olabileceğine dair önemli bilgiler sağlayabilir. Juliet'in su altında hayatta kalma mücadelesi ve Solo'nun manipülatif davranışları bu karakterler arasındaki ilişkiyi karmaşıklaştırırken olay örgüsünü daha da güçlendiriyor. Lucas'ın Quinn'in mektubu ve kod çözme süreci hikayenin bilimsel ve teknolojik yönlerini vurguluyor. Lucas, Bernard ve Walker arasındaki bağlantılar dizinin gelecekteki yönü hakkında ipuçları veriyor. Özellikle Walker'ın radyo ve kamera deneyleri olaylara beklenmedik bir boyut katabilir. Bernard liderlik rolünde kendi içsel çatışmalarını yaşıyor. Quinn'in mektubu ve Meadows'un geçmişte yaşadığı hayal kırıklıkları Bernard'ı benzer bir yola sürükleyebilir. Ancak Bernard'ın liderlik becerilerini kullanarak olayların kontrolünü elinde tutma çabası onu serinin en karmaşık karakterlerinden biri haline getiriyor. Dizi, izleyicilerini her zamankinden daha öngörülemeyen gelişmelerle sürüklerken hikayenin odağı Bernard ve isyan çatışmaları üzerine yoğunlaşıyor. Bernard, manipülatif zekası ve keskin hamleleriyle Silo'nun en önemli oyuncularından biri olmaya devam ediyor. Reddit'te Bernard'ın ölebileceği yönündeki spekülasyonlar yaygın olsa da bu fikir hikayeyi eksik bırakabilir. Tim Robbins'in Bernard Holland karakterine kattığı derinlik ve soğuk karizma onu hikayenin temel taşı yapıyor. Bernard'ın Sims ailesinin entrikalarını dizginlemek ve isyancı hareketleri durdurmak için usta bir hamle yapacağı neredeyse kesin. Bu hamle hem hikaye akışını değiştirecek hem de onun liderlik konumunu güçlendirecektir. Walker teknolojik yetenekleriyle hikayenin farklı bir boyutunda yer alıyor. Ancak Camille ve Knox'la olan ilişkisi daha derin bir duygusal çatışmayı açığa çıkarıyor.
Camille'in Knox ve Shirley'i kurtarmak için kocasının arkasından iş çevirmesi ve bunu ondan gizlemesi dizinin karakter çatışmalarına dair önemli bir örnek sunuyor. Ancak Robert'ın bu ihaneti çabucak affetmesi ve duygusal tepki vermemesi karakterinin inandırıcılığına zarar veriyor. Bu noktada Camille'in hikayedeki damgası Bernard'dan bile daha belirgin hale geliyor. İsyancıların mücadelesi derin duygusal çalkantıları yeniden alevlendirecek. Shirley bu hikayede kritik bir rol oynuyor ve olası ölümü dizinin duygusal yoğunluğunu artırabilir. Shirley'in kaybı isyanın bedelini daha net bir şekilde ortaya koyarken izleyicileri hikayenin merkezine çekecek. Lucas'ın yorulmadan çalışması izleyiciler tarafından hem hayranlıkla hem de biraz mizahla takip ediliyor. Ancak karakterin fiziksel ve zihinsel tükenmişliği Bernard gibi üst düzey figürlerin dahi dikkatini çekmiş durumda. Lucas'ın B T'nin karanlık gölgesinden çıkıp kendini toparlaması gerekiyor. Bu noktada sorulması gereken en önemli soru Bernard'ın nihai kaderinin ne olacağı. Onun usta bir hamleyle sezon finaline damgasını vurması izleyiciler için unutulmaz bir deneyim yaratabilir. Şimdilik sekizinci bölümden beklentilerimizi bu şekilde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Teorilerinizi paylaşmayı unutmayın ve kanala abone olun.